Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ünlü bir restoran için hamburgerin yanında ikram edilmek üzere hazırladığım, şeflerin büyük beğenisini kazanan çok lezzetli kütür kütür salatalık turşusu tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Bu salatalık turşusunu iki yüz otuz kilodan yaptım. Birinci gün yüz otuz kilosunu, ikinci gün ise yüz kilosunu hazırladım. İlk gün yüz otuz kilo olan salatalıkları suyun içerisine koydum. Suyun içerisindeki salatalıkların üzerine biraz sirke koydum. yirmi dakika boyunca sirkeli suda beklettim. Sirkeli suda bekletmiş olduğum salatalıkların çiçekli bölümlerini alıyorum. Suyunun süzülmesi için kenara koyuyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız gerçekten benim için çok kıymetli. Suyunu süzdürmüş olduğum salatalıkları alıyorum, uç kısımlarını elimle kopartıyorum. Bu salatalıkları bidonlara koyarken kesinlikle delme işlemi yapmayacağız. Sadece uç kısmını temizlememiz bizim için yeterli oluyor. Salatalıkların bu kısmı açıldığı için turşu suyu da oradan girecek. Uç kısımlarını temizlemiş olduğum salatalıkları kenara alıyorum.
Cin biberlerini güzelce yıkadım ve süzdürdüm. Cin biberlerinin de sadece sap kısmını temizliyorum. Sarımsakları da güzelce soyduk ve hazırladık. Ben bu tarifimde beş litrelik bidon ve bir litrelik kavanoz kullandım. Bütün malzemeleri hazırladık. Şimdi kavanozlama zamanı. Kavanozların taban kısmına iki adet sarımsağı koyuyorum. Her kavanozun taban kısmına iki tane cin biberi koyuyorum. Daha sonra şişeleri salatalıkla dolduruyorum. Tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bu aşamada kavanozları doldururken mümkün olduğu kadar sıkıştırarak doldurmaya özen gösterin. otuz adet bir litrelik kavanozu bu şekilde hazırlayarak dolduruyoruz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Kavanozları sıkıca doldurdum. bir litrelik kavanozun üzerine üç adet sarımsak koyuyorum. Daha sonra üzerine bir adet cin biberi koyuyorum. beş litrelik bidonları alıyorum. Taban kısmına on adet sarımsağı ekliyorum. Her beş litrelik bidonların taban kısmına beş tane cin biberini ekliyorum. Taban kısmına cin biberini ve sarımsağı koyduktan sonra bidonların yarısına gelinceye kadar salatalıklardan koyuyorum.
Salatalıkları koyarken arada bir de bidonları sallamayı unutmayın. Böylelikle salatalıkları sıkıştırmış oluyoruz, bidonlarımız daha fazla salatalık almış oluyor. Bidonların orta kısmına geldikten sonra her bidon için beş tane sarımsağı ekliyorum. Daha sonra beşer adet de cin biberinden ekliyorum. Tekrar salatalıkları alıyorum, bidonların ince kısmına gelinceye kadar dolduruyorum. Bidonları doldururken arada bir de sallama işlemini sakın ihmal etmeyin. Bidonları ince kısmına kadar salatalıkla doldurdum. Her bidonun üzerine on adet sarımsaktan ekliyorum. Son olarak biberlerin üzerine beş adet cin biberini koyuyorum. bir litrelik kavanozlar için bir yemek kaşığı kaya tuzunu ekliyorum. Turşularınızı yaparken sizler de mutlaka kaya tuzu kullanın. İnce tuz ya da sofra tuzu kullanırsanız turşularınızda erime olur. beş litrelik bidonlar için beş yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyorum.
Turşuların tuzunu koyma işlemi bitirdikten sonra şeker koyuyoruz. Bunun için her bir litrelik kavanoza bir tatlı kaşığı şekeri ekliyorum. bir litrelik kavanozları bitirdikten sonra beş litreliğe geçiyorum. beş litrelik bidonlar için beş tatlı kaşığı toz şekerini ekliyorum. bir litrelik kavanozlara bir çay kaşığı limon tuzunu ekliyorum. beş litrelik bidonlar için beş çay kaşığı limon tuzunu ekliyorum. Bütün turşuların şekerini, tuzunu ve limon tuzunu ayarladık. Her bir litrelik kavanoz için bir çay bardağı üzüm sirkesi koyuyorum. Tarifimde kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. beş litrelik kavanoz için beş çay bardağı üzüm sirkesi kullanıyorum. İsterseniz bu aşamada elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Her ikisi de turşuya çok güzel yakışıyor. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Bütün kavanozlarımızın ve bidonların içerisine suyu koyma zamanı. Kavanozların ince kısmına kadar suyla dolduruyorum. beş litrelik bidonlarımızı da aynı şekilde ince kısmına kadar suyla dolduruyoruz. Kavanozların kapaklarını sıkıca kapattıktan sonra güzelce çalkalıyoruz.
beş litrelik bidonlarımızın da kapağını sıkıca kapatıyoruz. Bu turşularımız on gün sonra olacak. Açıp on gün sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Tüketmek için açmış olduğunuz kavanoz turşularınızı mutlaka serin bir yerde saklayın. İlk olarak salatalıkların yüz otuz kilosunu önceden yaptık. Daha sonra kalan yüz kiloluk salatalığı da sonradan yaptık. Sararmış olan turşular üç gün önceden yapılmış olan turşular. Yeşil olanlar ise üç gün sonra yapılmış olan yüz kiloluk salatalık turşuları. Yani turşularımız üç gün sonra bu şekilde sararmış oluyor. iki yüz otuz kilo salatalıktan yapmış olduğumuz bu turşudan seksen sekiz adet beş litrelik bidon, otuz tane bir litrelik kavanozla turşumuz çıktı. on gün sonra açıp kütür kütür çok lezzetli olan salatalıklarınızı tüketebilirsiniz. Bu lezzetli turşu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz turşumuzun son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.